Merhabalar değerli dostlar, dış mekan için kullanılan tik ağacının sistre ve cila işleminin kısa bir görselini hazırladık sizler için. Ustamız sistre motorunun zımpara takma işlemini gerçekleştiriyor. Ahşaplar öyle bir deforme olmuş ki çok pütürlü hale gelmiş, belki de ekrana yansımıyordur. Evet, şimdi ilk kat zımparadan sonra o pütürlerin meydana çıktığını görüyorsunuz. Ahşapımız oluklu yüzey dediğimiz çizgili tarzda bir ahşaptan oluşuyor. O yüzden üst dokusu çok deforme olmuş, uzun yıllar bakımı yapılmamış olduğundan bizi bayağı bir zorladı. Şimdi ise kenarları bu kenar makinası ile zımpara işlemi yapıyoruz. Ahşap döşemedeki yamulmaları buradaki görselden fark edebilirsiniz. Zaman içerisinde çürüyen ve oynayan kısımlara atılan vida ve çiviler sayesinde zımpara işlemi daha da zorlaşmaktadır. Yüzeyin dokusunu da kaybetmeden zımpara işlemini gerçekleştirmek zorundayız. Alanımız dış mekandır ama üst kısmı kapalı olduğundan fazla güneş ve yağmura maruz kalmıyordur. Bu yüzden burada cilalama işlemi gerçekleştirdik, tik yagini tercih etmedik. Döşemeler arasından sızan bu çiçek de doğallığını koruduk, ona bir zarar vermedik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.